Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Steam Deck'te çalışır mı konseptimin bugünkü oyunu The Witcher üç. Yani tam bir şaheser bir oyun. Ee, The Witcher uzun zamandan beri çekmek istiyordum. Bugüne nasip oldu. Şu anda ilk girişi, yani The Witcher'ın e, açıldığı zaman Steam Deck'te bizi neyle karşılıyor onu göstermek istiyorum. Çünkü bazı şeylere yönlendiriyor. Ve şöyle söyleyeyim, yani bu cihaz için tam performanslı çalışan bir oyun. Şimdi gördüğünüz gibi e, C D Projekt Red'in kendisine ait launcher'ı geldi. Buradan oyna dediğimiz zaman bize e, abonelik sorması gerekiyor diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Oyunun tutorial kısmını oynadım. Sıkıcı olan tutorial kısmını. E, herhangi bir şekilde bir metin, bir altyazı vesaire okuma, yani okutma derdinde değilim. Şu anda tamamen oyunun performansına odaklıyım. Şimdi seçenekler, öncelikle grafik e, ayarını göstermek istiyorum. Grafikler. Şimdi gelelim bakalım. Işın izleme kapalı. F S, F S R iki kalite modunda. Ondan sonra çoğu şeyi zaten kapattım burada. Motion blur'dır bilmem ne falan vesaire. Ve düşük ayarlardayız. Bu önemli çünkü tamam, bu oyun çok güzel grafiklere sahip bir oyun. Fakat ee, zor da bir oyun. Şimdi güncellenmiş halini oynayacağız. Buradan devam et diyelim bakalım. Çok iyi oyun. Steam Deck'te çok iyi çalışıyor. Bunun içinden söyleyeyim. Yani ee, normalde şimdi dostlar şu şu grafiği göstermek istiyorum size. Şu sahnenin güzelliğine bakın. Bir yerde at olması lazım. Heh. Bak şimdi sahnenin güzelliğine bakın be. Şu an oyunun en başındayım daha. Abi. Yani Steam Deck'te, tamam mı? Şu oyunu kırk beş F P S'ye sabitledim. Şu grafiğin güzelliğine bakar mısın ya? Tamam abi, gideceğiz. Şunu bir sokalım içimize. Şu dayıyı da takip edeceğiz anladığım kadarıyla. Yani ha, şunu göstereyim. Buradan kırk beş F P S'ye sabitledim. altmışta değiliz. Çünkü çok oynamalar ol- oluyor oyunda.
kırk beş oluyor, kırk oluyor. İşte ne bileyim ellilere çıkıyor. Çok dengesiz. Dolayısıyla kırk beşe sabitledim. Ee, sekiz yüz P'de low ayarlarda yağ gibi akıyoruz şu anda. Koş. Koş babam koş. Yani çok iyi görüntüler var ya. Ya bu oyun tam Steam Deck'lik bir oyun. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bilgisayarda da zaten güncellendi biliyorsunuz. İşte grafik motoru birazcık daha böyle güzelleştirdiler. Birkaç yenilik getirmişler. Yani şu an ben, e, o yeniliklere sahip miyim bilmiyorum açıkçası. Yani abi şu manzaraya baksana ya. Bayağı iyi. Geç abi, ben şu an bir şeyler okumak istemiyorum. Bana oyun ver. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Yani bu oyun tabii ki de böyle oynanmıyor ama yani benim olayım şey, yani size oyunu zaten biliyorsunuz. Oyunu tanıtmıyorum ben size. Sadece Steam Deck'te performansı nedir? Nasıl çalışır? Bu arada bir saniye bir şeye bakacağım. Fanlar bayağı çalışıyor. Şimdi bakalım fanlar kaç derecede. Buradan bunu üç yaptığımız zaman şu anda yetmiş iki derecede G P U, C P U'da yetmiş bir derecede kırk beş F P S sabit alıyoruz ve prize bağlı. Gösterdikten sonra bunu kapatmak istiyorum. Hatta şöyle yapayım. Sadece F P S gözüksün. Biraz şöyle bir dolanalım bakalım. Atım nerede benim? Hep buradaymış. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Allah'ım yarabbim. Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Bana şu görüntü şeyi anımsatıyor. Elden Ring'i anımsatıyor açıkçası. Oynayanlar bilir. Koş koş koş. Tık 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 tık. Tamam kardeşim. Bir dakika şuraya bir bakmak istiyorum.
Ya gerçekten insanlar e, oyunu bırakıp manzara izl- izliyormuş ya. İzlettiriyormuş. Yani ben o kadar hastası değilim bu oyunun ama yani şu anda etkilendim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Hoşuma gitti. Oynar mıyım? Oynarım. Ama videolar çekmekten oyun oynamıyorum çok bu aralar. Tamam canım. Şu an bir görevim var mı bilmiyorum ama amacım zaten etrafı göstermek. Bak fark ettiyseniz kırk beş F P S'den düşmüyor hiç. Yani sabitledik low ayarlarda. Ve açık konuşayım, yani görüntü kalitesi o kadar da kötü değil. Ya umarım videoda yansıyordur. Yani inşallah yansıyordur da. Gayet iyi ya. Şu ışığa doğru gitsek mi? Bir dakika lan. O, neyle ineceğim lan ben? Tamam. Attan in. Tamam. Gel bakalım buraya. Şerefsizler. Haysiyetsizler. Atımı korkuttunuz. Gel buraya. Hadi lan. Hmm. Sanırsam rastgele köyü kurtarmış olabilirim.
Aynen. Köy kurtardım yanlışlıkla. Gayet iyi ya. Şöyle birazcık manzara. Burada pek manzaralık bir şey yok ama. Atı da bıraktık arkadaş. Neyse dostlar. Yani Witcher efsane çalışıyor. kırk beş F P S'nin aş. Hatta şöyle yapalım bir dakika. Çek altmışa bakalım. Buralarda kaç F P S alıyoruz? altmış alıyoruz. <laughs> İyi. Gayet iyi. Ama işte bak hani çok dalgalanıyor. elli beş, altmış, kırk. Yani dolayısıyla ben özellikle kırk beşe sabitlemiştim. Daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet dostlar. Witcher üç efsane çalışıyor. Çok iyi. Çok iyi. Bu arada gece vakti videoları kaydettiğim için çocuk da uyuduğundan dolayı biraz sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın. Yoksa bağırarak konuşurum. Güzel güzel anlatırım ama işte çocuk uyuyor. Bu videoluk da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.